Ve isyandır ağıtlar. Ve isyandır gece vakti ağıtlar. Umutlar sisler içinde, yaralıdır çırpınışlar. Birbiri üstüne yığılır patikalar, zorlu kış sabahları. Seyirterek bulanık ovalara gözleriyle mavi, dokunarak gözyaşlarına, elleriyle kaçak. Lal olmuş yürekler, ulu orta feryatlar birbirine karışır. Ah ne deyim, ne deyim, kime feryat figan edeyim. Ansızın bir halk tutuklanır. Kirpas içinde kalmış bir halk, namusundan vurularak. Ve isyandır gece vakti ağıtlar, nöbet nöbet namlularıyla, dağlarda yasal eşkıyalar beni ölümlere yolladılar. Allah'ın ve devletin rengi beyaz, beni karanlığa boğdular. Toprağın da bir sabrı vardır, savaşmanın ve hatta utanmanın. Çarpışmaktır aslında yaşamak, uçurum aşağı yuvarlanmak, kar toplamak ve uğulmamak. Dağılan her parçasında hayatın kan toplamak. Yaşamaktır aslında bombalanmak. Ve isyandır ağıtlar, gece vakti yakılır. Umutsuz bir haykırış yani. Güneş yüzlü çocukluğum, şafak vakti sarsılan gençliğim, kollarım, bacaklarım katır sırtlarında taşınır. Ah benim kınasında buruk, sevdasında nazlı sevgilim, yaklaş yanıma, saçlarına hırpalanmış bir ülke takayım. Çek at dudaklarından ağlamayı. Yok olmaktır aslında dualar, dualarda yalvarmalar. Yaklaş yanıma sevgilim, bıkıp usanmadan sana bir kez daha vurulayım. Ve isyan olsun gece vakti yakılan ağıtlar, ağıtlardan geriye kalan birkaç fidan, karlı bir sabah, kaçak kokan tebessüm, yıllanmış patikalar, dillere türkü yakarış, parçalanmış, dağılmış, sol cebimde sakladığım hüznüm, tenimin sıcak kokusu, kesik kesik dileklerim, mermiler, toplar. Sen de unutma beni sevgili ülkem, gecedir karanlıklar, sabahları yollanan ve yaşamaktır aslında inadına, inadına gece vakti yakılan ağıtlar.